Hii, Ela. Bu ne Ela? Ela bu ne? Hayır, hayır. Gel gel, elini bir yere sürme. Hii. Aman Allah'ım. Hayır olamaz Ela. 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 Ay hayır. Hayır. Hii. Ben şimdi seni dövsem ne olur? Ha? Burayı da yapmışsın çikolata. Hii, burayı da yapmışsın. Şu haline bak. Kendini ne hale sokmuş. Hii, aman Allah'ım. Bu ne Ela? Ela bu ne? Sil orayı. Sil, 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 sil. Hadi sen elini yıkayayım hadi. Daha çok batırdın Ela. Çok güzel yaptın. Aferin kızıma. Hii. Üstünü başına. Bundan sonra sana çikolata yok. Tamam. Bana bak. Ela o ne? Ela. Kız. Şş. Hii. Bana bile sürmüşsün Ela. Aferin benim kızıma. Vallahi akıllısın sen. Ağzını da sil. Ağzını silmemişsin. Ela. Şş, kız. Hayır hayır yere sürme. Yere sürme. Yere sürme. Kalk. El yüz yıkanacak. Kalk.